Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valkür'ün Yolu hikayesinin yedinci bölümündeyiz. Loki rotasındayız. Ufukta Midgard göründü. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm yedi. Midgard Yılanı. Skidbladnir, karanlık kuzey denizine çıkana kadar buzlu çölü geçerken birkaç saat boyunca yüzdüler. Ul endişeyle uzaklara bakmayı bıraktı ve Sagra bile omuzlarını hafifçe gevşetti. Kana susamış gibi gülümseyen Light, baltasının ağzını bilerken tamamen düşüncelerine daldı. Vanadis elbisesinin eteğini sessizce çekiştirerek biraz uzakta durdu. Görünüşe göre kaçışımız başarılı olmuş. Tek soru bize ne kadar çabuk yetişecekleri. Düşünceli bir şekilde başını salladı ve fırçalanmış güverte tahtalarına oturdu. Sırada ne var? Evet, gideceğimiz yöne karar versek iyi olur. Nereye gittiğimizi bilmiyor musun? Okçu biraz utangaç bir şekilde gülümsedi. Şimdilik olabildiğince Thor'dan uzaklaşma yönünde ilerliyorum. Light baltasını bırakıp kıkırdadı. Evet, okların çekicine karşı gelemez. Loki oturduğu fıçıdan kayarak indi. Baltan ona bir şey yaptı sanki. Sana ne yapacağını görmek ister misin? Ah kızmış. Saçının bu renk olması hoşuma gidiyor. Avuçlarını uzlaşmacı bir şekilde havaya kaldırdı. Light sinirlenerek homurdandı ve baltasını bilemeye devam etti. Ne iyi biliyor musunuz? Mjolnir bizi burada bulamaz. Skidbladnir'le her yere gidebiliriz. Vanadis konuşmayı dinlerken ilgiyle başını çevirdi. Herhangi bir yere? Kesinlikle. Göz kırpıncaya kadar Mimir'in yanına gitmiş oluruz. Bekle, önce Midgard'a gitmemiz daha iyi olacak. Kıza kısa bir bakış attı ve hafifçe gülümsedi. Liv, evine götürelim. Değişim yolu. Elbette evime dönmek çok istiyorum ama... Film en ilginç yerinde bitmiş gibi hissediyorum. Ne tuhaf. Benden kurtulmak mı istiyorsunuz? Sorularınız ne olacak? Mimir ve tüm bu yolculuk ve... Ah, endişelenme tatlım. Kendi başımıza halledebiliriz. Yani ben size engel miydim? Sagra haklı. Seni evine götürmemiz lazım. Yolumuz uzamaz mı? Mimir'e ulaşmanın en kolay yolu Midgard'dan geçiyor nasılsa. Son zamanlarda oralar oldukça tenha. Kimse bizi fark etmeyecek. Light baltasını alıp antrenman yapmak için geminin ucuna geçti. Vanadis başını salladı ve çantasını yoklayarak yanına yerleşti.
O zaman Skidbladnir'i Midgard'a yönlendiriyorum. Aynen, söyler misin erzağı nereye koydun? Ul eliyle geminin diğer ucunu işaret etti. Tamamdır, pekala, seni meşgul etmeyeyim. Çok naziksin. Loki büyük bir kararlılıkla erzak çantalarına koştu. Kız düşünceli düşünceli arkasından baktı. Son bir saat içinde kendini daha iyi hissetmeye başlamış gibi görünüyor. Biraz daha yaklaştı ve tereddüt etti. Bir yandan çok meşgul ama diğer yandan çok şey sormak istiyorum. Loki irkildi ve kızla göz göze geldi. Tatlım, beni gözlerinle delecek misin? Loki, neden Odin'den saklanıyordun? Beni Midgard'a geri götürmek mi istiyorsun? Odin'den saklanıyordun. Loki ağzına bir parça lavaş daha sıkıştırdı ve omuzlarını silkti. Saklanmasam benim için kötü olacağını hissettim. Neden bu kadar sinirlendiğini merak ediyorum açıkçası. Yani sen bilmiyor musun? Şöyle ki bununla ilgili bazı düşüncelerim var. Oturup bir şeyler yapmadığımı söyleyemem. Ama tam olarak yaptığım yaramazlıklarımdan hangisine bu kadar kızmış acaba? Çok mu var yani? Ergen gibi geniş geniş gülümsedi. Sıkılmıştım. Peki Thor'la aranızda ne oldu? Karakterlerimiz uyuşmadı. Şahsen Sif'in saç şakasının başarılı olduğunu düşünüyorum. Thor'u Freya'ya Freya gibi giydirme fikri de harikaydı. Ama ne için? Niçin olduğunu Midgard'dakilerin hatırladığını sanıyordum. Dinle. Bir gün biri Thor'dan Mjolnir'i çalmış. Ben değil tabii ki. Ve tabii ki Thor bundan hiç hoşlanmamış. O kadar kızmış ki neredeyse Asgard'ın yarısını yerle bir etmiş. Ben de çekici kimin aldığını merak ediyordum. Hem Thor bu kadar sinirliyken uzak olmak istemiştim. O yüzden yürüyüşe çıktım. Dev Thrym'le karşılaştım. O zaman daha Jotunheim'ın hükümdarıydı. Freya ile evlenmek için çekici çaldığı ortaya çıkmış. Ne alaka? Asirler onu durduk yerde dinlemezdi. Ancak elinde o çekiç varken sesini duyurması çok daha kolay olurdu. Freya buna rağmen tabii ki evlenmek istememiş.
Thor deliye dönmüş doğal olarak. Beni yakamdan tutup çılgınca sallamaya başladı. Neredeyse tüm dişlerim dökülüyordu. Loki, bunlar hep senin suçun. Bana borçlusun. Çekici geri almama yardım edeceksin. Benim ise kafam karmakarışık. Tek kelime edemiyorum. O sırada Heimdall bir fikir veriyor. Geniş geniş gülümsüyor bir de. Öyleyse Freya senmişsin gibi yap diyor. Thor şaşkınlıktan beni serbest bıraktı. Diyor ki ben koskoca Thor kadın elbisesini mi giyeceğim? Odin de ona diyor ki yapmak zorundasın. O çekiçle Asgard'ı koruyorsun. Thor Freya'nın hizmetçisinin elbisesini giymek zorunda kaldı. Ona kemer bağladım, kulaklarını delip küpe taktım, dudaklarına ruj sürdüm. Oyuncak bebek gibi oldu. Sadece sakalıyla yapacak hiçbir şey yoktu. Bu yüzden üzerine bir battaniye attık. Eşarplar çok küçük geliyordu. Böyle bir olayı kaçıramazdım ve onu gelin olarak Thrym'e sunmak için peşinden gittim. O battaniyenin altında sinirden nasıl da köpürüyordu, görmeliydin. Ben olmasam kapıya varmadan kendini ele verirdi. Geçenlerde sana, sana çekiçle vurduğuna göre planın başarılı geçti. Loki homurdandı ve gururla burnunu kaldırdı. Benden nasıl şüphe edersin? Çeyiz sırası gelene kadar kimse sakalını fark etmesin diye nasıl da uğraşmıştım. Sonra çekici aldı ve herkesi öldürdü. Kızın sırtından bir ürperti geçti. Öldürüldü mü? Böyle bir saçmalık yüzünden mi? Gerçekten çok kızmıştı. Merak etme tatlım, Thor artık kendine hakim olabiliyor. Loki kaburgalarını ovuşturup yüzünü buruşturdu. Loki memnuniyetle gözlerini kıstı ve gözle görülür derecede boşalmış çantayı kapattı. Elimizde olan tüm erzak bu mu? Aç gözlü olma. Denizdeyiz, burada çok balık var. Kendine bir balık tutsaydın o zaman. Loki homurdandı ve güverteye rahat bir şekilde yerleşti. Neden erzağı düşünüyorsun ki? Midgard'a kadar kesin yeter. Sonrası ise seni ilgilendirmez. Evet, haklısın. Canını sıkma tatlım. Benimle ilgili hafızanda sadece bir öpücüğün kalması üzücü ama. Kız dalga geçmeden duramadı. Ne öpücüğü? Hatırlayamadım. Ah Liv, numara yapma. Gözlerin anlatıyor her şeyi. Güverteden esnek bir hareketle kalktı. Gerildi ve Ul'u sinir etmeye gitti. Ay ben burada tekrar öper sanmıştım. Hatırlatma amaçlı. Layet kızın dikkatini çekmek için elini salladı. Liv, biraz, biraz pratik yapmak ister misin? Dev kadın çok hevesli görünüyordu. Bir yandan Midgard'da bu beceriler benim işime yaramaz. Öte yandan şu an yapacak pek bir şeyim yok. Devle, devlerle daha ne zaman pratik yapabileceğim?
Kız onaylayarak başını salladı ve dev kadına yaklaştı. Kılıcını çıkar, sana birkaç numara öğreteceğim. Öğreniyorum madem, temel bilgilerden başlayalım. Dev kıkırdadı ama itiraz etmedi. O halde zırhını da giy. Hazırım. Layet kızın etrafında dolaştı ve nedense gülümsedi. Bakalım. Kızın karşısında durdu. En basiti açık bir yer bulmaya ve ona ulaşmaya çalış. Bunu yaparken de sana ulaşmamı engelle. Kulağa basit geliyor. Aşırı basit. Knight kızın karşısında durup baltasını havaya kaldırdı ve hafifçe gülümsedi. Nereye vursam? Omzuna. Baltayı kaldırması biraz zaman alacak. Liv yana çekildi ve vurdu. Light vücudunu hafifçe çevirdi ve kılıç yanından geçti. Hey! Düşmanların onları öldürebil... Düşmanların onları öldüreceğini öylece bekleyecekler mi sanıyorsun? Tekrar yapalım, çabala. Liv kaşlarını çattı ve tekrar vurdu. Şimdi Light kendini savundu. Kılıç baltayla çarpışırken tiz bir ses çıkardı. Liv bir adım daha attı. Knight hafifçe gülümsedi ve baltası kızın çenesini nişan alarak havaya kalktı. Liv geri zıpladı. Bu adil değil. Nedenmiş? Nasıl yapıldığını ezberlemen lazım. Bak. Dev gösterdiği tekniği yavaşça tekrarladı. Güzel hareket. Hareketleri izle. Hayda bak. E arkadaşlar ikinci seçenek ilişkiyi geliştiriyor. Ama alsam mı almasam mı bilmiyorum. Hareketleri izle. Liv bunun neden işe yaradığını anlamaya çalıştı. Zor, sonuçta benden çok daha fazla tecrübesi var. Keşke daha iyi öğrenebilseydim. Deniz, su rengi değişti ve hava ısındı. Ul, Skidbladnir'ı Sagra'ya devretti ve güneşin altında güverteye yayıldı. Küçük parlak balık sürüsü su yüzeyine çok yakın yüzüp yanlarından geçti. Liv amaçsızca etrafta dolaşıyordu. Aynı zamanda bu fikrin onu biraz korkuttuğunu kendi kendine itiraf edemiyordu. Yerinde duramıyor musun? Liv onayla başını salladı. Hadi balık tutalım. Sagra homurdandı. Niye? Yeterince erzağımız var. Artık biraz daha az. Elinde bir parça lavaşla kenardan aşağı sarktı. Bu yemi kimse yemez. Loki dinlemedi ve lavaşı öylece denize attı.
Liv dibe batan lavaşa baktı. Bir şey bana onu yemenin daha iyi olduğunu söylüyor. Ben de öyle dedim. Lavaşın battığı yerde su fokurdadı. İri baloncuklar birer birer yükselip patlıyor. Ardından havada hidrojen sülfit kokusunu bırakıyordu. Bu nedir, sualtı volkanı mı? Loki'nin yüzü hafiften soldu. Hadi bunun etrafından dolaşalım. Geminin sağ tarafında su kaynağı patlamıştı sanki. Güvertede duranların üzerine ağır su damlaları düştü. Skidbladnir bir dalgayla yükselip birden aşağı düştü. Ayakları yerden kesildi. Direğe tutun. Direk eğilse de geminin en sağlam parçasıydı. Liv direği o kadar sıkı tuttu ki parmak eklemleri bembeyaz oldu. Skidbladnir büyük bir dalga etkisiyle aşağı düştü. Midesine berbat bir boşluk girdi. Kız bunun mümkün olmayacağını düşünse de direğe daha da sıkı sarıldı. Direğin ahşabı parmaklarının altında yamuldu. Bu da ne şimdi? Gemi bir tarafa savruldu. Dalgalar sakinleşti ve Liv, Liv fark etti ki. Bu neymiş ya, gemiden büyük. Gökyüzünün bir kısmını dev bir yılan başı kapladı. Şaşırtıcı derecede zeka dolu olan sarı gözü doğrudan gemiye bakıyordu. Dev yılanın ağzından aşırı derecede uzun bir dil çıktı. Hafif bir tıslama sesi duyuldu. Merhaba Yori. Ne kadar büyümüşsün. İştahın yerinde mi? Yılan onayla başını salladı. Yori? Evcil hayvanın falan mı? Loki kıza öylesine büyük bir şok içinde baktı ki kız kendinden utanacaktı neredeyse. Fakat aklı sadece gökteki koca yılanla meşguldü. Bu onun oğlu. Dünyanın yılanı. Şifacının taş kesmiş yüzünde hiçbir duygu ifadesi yoktu. Loki'nin çocuğuna bakar mısınız? Liv ıslak zırh yüzünden ya da durumun saçmalığından ürperdi. Sen dalga mı geçiyorsun? Ama nasıl? Her zamanki gibi anne ve baba birbirlerini çok severlerse. Tamam da bunun annesi ne yani o zaman? Gülüşü biraz yamuk çıktı. Yani bu tam anlamıyla senin oğlun. Evet. Daha kaç çocuğun var? Fazlasıyla. Loki geminin kenarına yürüdü ve aşağıya eğildi. Uslu ol ve geçmemize izin ver.
Yılan yavaşça göz kırptı. Ay, çok korkunç. Masal, söz verdin. Loki alnını ovuşturdu. Troll hakkında mı? Yılan hoşnutsuzlukla homurdandı. Ağzından pis bir hava bulutu çıktı ve güverteye sersemlemiş bir martı düştü. Yani hayır. Peki Hulder hakkında? Ona anlatmıştın. O halde haydut ve kral hakkında en sevdiğin. Yılan bu teklifi de beğenmedi. Başını hafifçe aşağı indirdi ve dev gözünü kıstı. Isıracağım. Oğlum baban var burada, baban. Bu çok aptalca olur. O zaman sana kim masal anlatacak? Daha ne kadar pazarlık yapacaklar acaba? Bir masal anlat, izle. Bir masal anlat. Loki bildiği masalları sıralarken burada durmak istemiyorum. Yılanın devasa kafası kızın sinirini bozuyordu. Ancak Liv yine de ona yaklaştı. Daha önce hiç duymadığın bir masal biliyorum. Loki kıza minnetle baktı. Yılan ilgiyle başını çevirdi. Anlatsana. Dikkatlice dinle. Uzak bir dünyada küçük prens yaşıyormuş. Yıldızların ortasında. Kendisinden biraz daha büyük olan taş şeklinde bir gezegende yaşıyormuş. Ve bir arkadaşa çok ihtiyacı varmış. Yılan çok dikkatli dinliyordu. Çok insani görünüyor. Ve hiç de yetişkin değil. Ne zamandır bu denizde yaşıyor acaba? Bu yetişkin olmayan hali ise Liv masalını bitirdi. Yılan mutlu mutlu ağzını açtı. Güzel masal. Başını salladı ve yavaşça suyun altına girmeye başladı. Yuri bekle. Söyle. Bana bir iyilik yap. Olur da Thor'u görürsen durdur onu. Anlaştık. Suyun altında tamamen kaybolduktan sonra deniz kısa süre içinde sakinleşti. Ul eleştirel bir bakışla gemiyi inceledi. Denizde yüzen çuvallar ve çantaları görünce yüzünü buruşturdu ve başını salladı. Yılanın burada olacağını neden söylemedin? Bu kadar büyümüş olabileceği aklıma gelmemişti. Gördünüz mü? Spiral şeklini alacak kadar uzamış. Bu da çocuğuyla gurur duyan baba şeyinde, edasında. Liv kıyafet çantasının denize düştüğünü fark etti ve hayal kırıklığı içinde ağır ağır iç geçirdi.
Çantanın askısını kılıcıyla tutturup güverteye çıkardı. Tüm kıyafetleri sırılsıklamdı tabii. Üstüm tamamen ıslak ve giyebileceğim hiçbir şey yok. Ben kuruturum ama tuz kalır. Üşüteceksin. Gerçekten mi? Kız hapşırdı. Ne, kıyafet konusunda yardım mı edeyim tatlım? Gerek yok. Belki bende var bir şeyler. Çantasını ona uzattı. Teşekkürler. Pantolon ve pelerin. Avcı kostümü. Tunik. Nasıl olmuş da hiçbir yerin ıslanmamış? Yay kuru kalmalı. Bu yüzden çantamı büyüledim. Erzak kalıntılarını hızla gemiye çekti ve yola devam etti. Akşama doğru ufukta kıyı belirdi. Liv kıyının yaklaştığını hafif bir hüzünle izledi. Yakında her şey bitecek. Loki ona yaklaşıp gemi kenarına yaslandı. Ne düşünüyorsun? Hiç. Dünyayı. Yılanı. Nasıl oldu da bir yılan oğlun oldu? Şey, annesi, devlerin soyundan. Nayit da bir dev. Snare ve kızı da ama hiçbiri yılan gibi görünmüyor. O da bir yılan değil. Doğrulandı ve gülümsedi. İnişe hazırlan Liv. Gri, iri kumun üzerinde büyüyen nadir çamların arkasında, yoğun alacakaranlığın içinde bir sis duvarı parıldıyordu. Böyle mi olması gerekiyor? Hayır, olmamalı. Okçu dikkatlice yaklaştı ve elini duvara uzattı. Ne olmuş yani? İzin vermiyor. Liv garip bir ürperti hissetti. Ne demek istiyor? Kız da duvara yaklaşıp ona dokundu. Elinden bir soğuk dalgası geçti. Kız yüzünü buruşturdu ve biraz daha bastırdı. Dövmesine bir ışık ışını düşmüş gibiydi. Ama parıltısı hızla kayboldu. Büyü. İzin vermiyor. Bir şey yap. Neden? Neden? Dünyada bir sorun mu var? Hem bu duvar nereden çıktı? Loki biraz duvara bakıp başını salladı. Yani boyutuna ve genel tarzına bakarsak, Odin senin Midgard'a dönmeni hiç istemiyor olmalı.
Anlamıyorum. Neden istemesin ki? Sagra hüzün içinde başını salladı. Anlayacağın bunu Mimir'e sorarız artık tatlım. Kız hayal kırıklığıyla beraber sinir olduğunu hissetti. Düşünmem gerekiyor. Liv nereye gittiğini pek düşünmeden sahil boyunca yürüdü. Çamlar anlayışla iğnelerini titretiyor ama kız onların bu tatlı hışırtısını duymuyor bile. Yeniden başlamam gerekecek gibi görünüyor. Kumun üzerine oturdu ve yıldızlı gökyüzüne baktı. Maceramın bitmesini istemiyordum. O halde şu an neden bu kadar üzgünüm? Ne oluyor ya? Sinirli bir şekilde parmaklarını birbirine geçirdi ve başını parmaklarının üzerine eğdi. Çamlar ihtiyatlı bir şekilde sessiz kaldılar. Kumun hışırtısı kızı endişelendirdi. Kim var burada? Hışırtı kesildi. Alacakaranlık gölgelerinde birinin silüeti belirdi. Loki, neden geldin? Nasıl ya? Üzüntünü gidermek için tabii ki. Şu anda hikayelerini dinlemek istemiyorum. Şarkılara ne dersin? Kızın yanına uzandı ve yüzüstü yuvarlandı. Liv onun yüzünde dikkat çekecek derecede sinsi olan bir gülümseme fark etti ve bu onda belli şüpheler uyandırdı. Gerçekten buraya neden geldin? Loki başını eline yasladı ve yüzünde utanmaz bir tebessüm yayıldı. Üzüntü ve kedere mükemmel gelen bir çözüm biliyorum. Ve onu seninle paylaşmaya hazırım. Dur tahmin edeyim. Bal mı? Sadece bal değil. Dikkatlice cebinden küçük bir matara çıkardı. İzle ve gör ölümlü kadın. Dünyaların koruyucusu koskoca Odin'in zulasından alınan ilahi içki. Yani çok iyi bir bal. En iyisi. Gemide neler bulunur? Kıza matarayı uzattı. Hadi, istemiyorum. Hadi. Umarım gerçekten baldır, tatsız bir şey değildir. Loki öfkeyle kaşlarını kaldırdı. Nasıl olur? Bunun gibi bir şaka sadece iki... Bunun gibi bir şaka sadece ilk bin defasında komik gelir. İlk bin mi? Liv mantarı çekti. Mataradan gerçekten de harika bir koku geliyordu. Kız dikkatli bir şekilde içkiyi yudumladı. Dilinde hem tatlı hem acı olan bir çiçek açmıştı sanki. Lezzetliymiş. Loki memnuniyetle başını salladı ve ellerini başının arkasına atarak sırt üstü döndü. Geceyi burada geçirip planladığımız gibi Mimir'e gideceğiz. Üzülme Liv. Yarın yeni bir gün. Küçük ateş neredeyse sönmüştü ama etraf karanlık değildi. Büyüyle örülmüş duvar gecenin karanlığını yoğun bir alacakaranlığa çevirecek kadar ışık saçıyordu. Liv ona bakmaktan kendini alamıyordu.
Sagra hariç herkes uyuyor. Neden ben de uyuyamıyorum? Şifacı sırtını ateşe verip oturuyor ve çamların arasında gizlenmiş geceye bakıyordu. Sert bir rüzgar kızın saçını karıştırdı ve uzaktan gelen bir korna sesini duyurdu. Uli ayağa fırladı ve dikkatlice etrafına baktı. Sagra, bunu sen de duydun mu? Evet. Birden kalktı. Uyanın, vahşi av başlıyor. Gökyüzünü içinden aydınlanan bulutlar kapattı. Hava bir anda soğudu. Ne bu? Sonra anlatırım. Şimdi gitmeliyiz. Loki'yi salladı. Kalksana. Ne yapıyorsun? Şifacı parmağıyla gökyüzünü işaret etti. Ha? Yetişemeyiz. Ben yetişirim. Uli irkildi ve yukarı baktı. Artık çok geç. Ay, bu sahne çizimi de çok güzeldi. Ve bölüm bitti. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.